Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz maddenin halleri. Biliyorsunuz ki maddenin halleri arkadaşlar katılar, sıvılar, gazlar ve plazma olmak üzere dört ana başlık altında inceleyeceğiz arkadaşlar. Bunları tabii ki ayrı ayrı inceleyeceğiz. Bugünkü konumuz arkadaşlar maddenin hallerinden birincisi katılar diyeceğiz arkadaşlar. Ve katıların genel özellikleriyle başlamak istiyorum. Katılar arkadaşlar maddenin en düzenli halidir. Tanecikler arası boşluklar yok denecek kadar azdır. Tanecikler arası çekim kuvveti çok etkindir. Belirli şekil ve hacimleri vardır. Titreşim hareketi yaparlar diyebiliriz. Katıları şimdi arkadaşlar ikiye ayırıyoruz biz. Kristal katılar ve amorf katılar olmak üzere. Kristal katıları da kendi içerisinde dörde ayıracağız. İyonik kristaller, moleküler kristaller, metalik kristaller ve kovalent kristaller olmak üzere. Ve şimdi bunları tek tek inceleyelim arkadaşlar. Hemen kristal katılarla başlamak istiyorum. Kristal katılar dediğimiz zaman arkadaşlar taneciklerin düzenli bir şekilde istiflendiği katılardır diyoruz. Belirli geometrik şekilleri vardır bakın bunların arkadaşlar. Belirli erime noktaları vardır. Serttirler ve sıkıştırılamazlar diyebiliriz arkadaşlar. Ve şimdi kristal katıların dört ana başlık altında inceleyelim. Birincisi iyonik kristaller arkadaşlar. İyonik kristaller pozitif ve negatif yüklü iyonlardan oluşurlar. Kırılgan ve sert bir yapıya sahiptirler. Erime noktaları çok yüksektir. Katı halde elektrik akımını iletmezken sıvı ve sulu çözeltileri elektrik akımını iletir arkadaşlar. Bakın bu önemli bir maddedir. Buna lütfen dikkat edelim. Mesela bazen sorularda şu şekilde verilir arkadaşlar. Sodyum klorür katısı dedi mesela bakın elektriği iletmez. Ama sodyum klorür sıvısı veya sodyum klorürün suda derse arkadaşlar şu şekilde bunlar bakın elektrik akımını iletir. Ama dediğim gibi katı halde elektrik akımını iletmezler diyoruz. Peki neler örnek verilebilir iyonik kristallere? Daha önce arkadaşlar iyonik bileşikleri görmüştük. Neydi iyonik bileşikler? Metal ile ametallerin elektron alışverişiyle oluşturduğu bileşiklere biz iyonik bileşikler diyorduk. Ve bakın arkadaşlar sodyum klorür bir iyonik bileşiktir. Niye burada sodyum arkadaşlar metaldir, elektron verir. Klor ametaldir, elektron alır. Ve işte bu şekilde oluşan bileşiklere biz iyonik bileşikler ve bunların katı haline de biz iyonik katılar diyeceğiz. Veya bakın kalsiyum bromür yine kalsiyum metaldir, brom ametaldir. Bunlar arasında oluşan katı iyonik katıdır arkadaşlar. Yine magnezyum metaldir, oksijen ametaldir. Bunlar arasında oluşan katılar iyonik katılar olarak adlandırılır arkadaşlar.
İkinci katı türümüz arkadaşlar moleküler kristaller. Moleküler kristallerde arkadaşlar moleküller arasında dipol dipol etkileşimleri, London kuvvetleri ve hidrojen bağları bulunur arkadaşlar. Yani baktığımız zaman zayıf etkileşimler diye adlandırdığımız etkileşimler bulunur arkadaşlar. İyonik katılara göre bunlar daha esnektirler. Isı ve elektriği bakın bunlar iletmezler. Erime noktaları iyonik katılara göre daha düşüktür. İyonik katıların erime noktası çok yüksektir demiştik. Peki moleküler kristallere neler örnek verilebilir arkadaşlar? Bakın iyot molekülünün katı hali, karbondioksitin katı hali ki arkadaşlar bu bazen kuru buz diye de gelir sorularda. Kuru buz dediği de yine karbondioksitin katı halidir arkadaşlar. H iki O katısı yani buz arkadaşlar. Şeker molekülü bakın C altı H on iki O altı dediği şeker yani glikozdur. Parafin ve naftalin moleküler katılara örnek verilebilir arkadaşlar. Üçüncü katı türümüz arkadaşlar kovalent kristaller diyoruz bakın. Kovalent kristallere baktığımız zaman kristal örgüyü oluşturan atomlar birbirlerine kovalent bağlarla bağlanmışlardır arkadaşlar burada. En önemli örneklere bakın. Elmas, grafit ve kuvarstır arkadaşlar. Sorularda bunlar karşımıza çıkar. Zaten üç tane fix örneği vardır arkadaşlar. Kovalent kristallerle ilgili bu üç örneği bildiğimiz zaman sorularda mutlaka bunun üçünden birisi gelecektir arkadaşlar. Ve burada ayrıca bakın elmasla grafit arkadaşlar ikisi de karbon atomudur ve karbonun allotroplarıdır arkadaşlar. Elmas çok serttir ve elektriği iletmez. Hatta elmas arkadaşlar doğadaki en sert maddedir. Erime noktası yaklaşık üç bin beş yüz santigrat derecedir arkadaşlar. Grafit elmasa göre daha yumuşaktır ve elektriği iletir arkadaşlar. Grafit dediğimiz bu kullandığımız kurşun kalem uçları arkadaşlar grafitten yapılmıştır. Elektriği iletirler. Ha tabii siz yine de denemeyin. Ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar bakın burada grafitin şekli verilmiş ve elmasın şekilleri verilmiş. Karbon atomlarının oluşturduğu iki yapı diyebiliriz. Metalik kristaller arkadaşlar bir diğer katı türümüz metalik kristaller. Metal atomlarının metalik bağlarla oluşturduğu yapıdır. Metal katyonlarının elektron denizi içerisinde düzenli bir şekilde yerleşmesiyle oluşan katılardır. Değerlik elektron sayısı arttıkça erime noktaları artar, yarıçap arttıkça erime noktası azalır. Burayı arkadaşlar periyodik cetvelle ilişkilendirecek olursak, periyodik cetvelde soldan sağa doğru değerlik elektron sayısı ne olur arkadaşlar? Artar. O zaman ne diyoruz? Dolayısıyla erime noktası artar. Peki aşağıya doğru arkadaşlar ne olur? Yarıçap artar. Yarıçap artar. Yarıçap arttığı için arkadaşlar erime noktası azalır. Demek ki değerlik elektron sayısıyla erime noktası doğru orantılı olarak değişiyor. Yarıçap ile ters orantılı olarak değişiyor diyebiliriz arkadaşlar. Ve bakın burada bize görsel olarak bakır metalinin kristal yapısı da verilmiş.
Evet, bir diğer katı türümüz arkadaşlar amorf katılar. Başta ikiye ayırmıştık katılara bakın. Kristal katılar ve amorf katılardı. Şimdiye kadar anlattıklarımız kristal katıların alt başlıklarıydı arkadaşlar. İkinci başlığımız şimdi amorf katı. Peki nedir amorf katı arkadaşlar? Belirli geometrik şekilleri yoktur diyoruz. Bakın kristal katıların belirli geometrik şekilleri vardı. Bunların arkadaşlar belirli erime sıcaklıkları yoktur. Bakın yine kristal katıların vardı. Bunların arkadaşlar yumuşamaya başladıkları sıcaklık vardır. Bu yumuşamaya başladıkları sıcaklığa biz arkadaşlar camsı geçiş sıcaklığı diyoruz. Peki amorf katılara neler örnek verilebilir? Bunlar arasında arkadaşlar cam olabilir, tereyağı, mum, plastik, kauçuk örnek olarak verilebilir. Bakın burada da bize görselde arkadaşlar camın amorf yapısı verilmiştir. Evet, hemen şimdi arkadaşlar bunlarla ilgili anlattığımız konularla ilgili sorulara bakalım. Bunlar sorulardan nasıl geliyormuş hemen görelim. Yukarıdaki katılarla ilgili kavram haritasında verilen bilgilerden hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Hemen bakıyorum birinci bilgime. Katılarda tanecikler arası boşluk çok fazladır diyor. Hayır arkadaşlar, katılarda tanecikler arası boşluk çok azdır. Yok denecek kadar azdır hatta. O yüzden birinci öncülüm yanlış. İki, katılar amorf ve kristal olmak üzere ikiye ayrılır diyor. Evet doğru, biz söyledik bunu az önce. Doğru bir bilgi. Üç, akışkandır ve düzensizdirler. Hayır arkadaşlar, katılar akışkan değildir. Aksine düzenlidirler arkadaşlar. Katı hal sıvı ve gaz hale göre daha düşük enerjiye sahiptir. Evet arkadaşlar, daha düzenli olduğu için daha düşük enerjiye sahiptir diyebiliriz. Dolayısıyla iki ve dördüncü öncüllerim doğru. Cevabım Denizli olacaktır. Hemen ikinci sorumuza bakıyorum arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde sodyum klorürün kristal örgü yapısı verilmiştir arkadaşlar. Bakın sodyum klorür. Sodyum klorür nasıl bir katıydı arkadaşlar? İyonik bir katıydı bakın. İyonik kristal demiştik. İyonik katı. Niye iyonik katı dedik? Sodyum burada metaldir. Elektron verir. Ametal elektron alır. İşte bu şekilde elektron alışverişiyle oluştuğu için bu bir iyonik katıdır arkadaşlar. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Her bir sodyum iyonu klor iyonları tarafından çevrilmiştir. Evet görüyoruz arkadaşlar burada bakın. Erime noktası çok yüksektir. Evet, iyonik katıların erime noktası çok yüksektir dedik. Kırılgandır, tel ve levha haline getirilemezler. Evet, kırılgan olduklarını söyledik. O zaman tel ve levha haline getirilemez. Moleküler bir katıdır diyor. Hayır arkadaşlar, ne dedik? İyonik katıdır. Sıvı halde ya da suda çözündüğünde elektrik akımını iletirler. Evet bakın katı halde elektriği iletmezler. Ama sıvı ve sulu çözeltileri elektriği iletir demiştik. Bu da doğrudur. O zaman yanlış olan şıkkım D şıkkı oldu.
Bir diğer sorumuz arkadaşlar. Bir kristal katı ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor diyor arkadaşlar. Buna göre bu katı hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Bakın kristal katı. E, o zaman kristal katı olacaksa şu gitti mi? Cam çünkü neydi arkadaşlar? Bir amorf katıydı. O zaman E şıkkımı direkt eledim. Bakıyorum şimdi öncüllere. Yoğunluğu ve erime noktası çok yüksektir. Bakın erime noktası ve yoğunluğu çok yüksek olacak. Katı halde elektrik akımını iletecek arkadaşlar. Şimdi bir defa erime noktası yüksek dediği için iyonik katılar aklınıza gelebilir. Mesela burada kalsiyum karbonat var, bir iyonik katıdır. Ama arkadaşlar iyonik katılar katı halde elektriği iletmez demiştik arkadaşlar. O yüzden gitti. E şimdi bakıyorum burada arkadaşlar bu nedir? Bir moleküler katıdır. Moleküler katılar zaten elektriği iletmez dedik. Bu da gitti. Elmas elektriği iletmez dedik, gitti. Bana geriye ne kaldı arkadaşlar? Bakın metalik bir katı olan bakır kaldı arkadaşlar. O zaman biz ne diyebiliriz? Metalik katılar demek ki erime noktaları çok yüksektir. Katı halde elektrik akımını iletirler diyebiliriz. Evet, geldik dördüncü sorumuz arkadaşlar. Hemen bana burada katı türleri vermiş ve karşısında örnek vermiş ve diyor ki bu katı türleriyle örneklerin eşleştirmeleri hangi seçenekte doğru yapılmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi bakıyorum hemen. Kovalent kristal. Kovalent kristal olarak arkadaşlar karşımızda ne var? Bakıyorum hemen. Kovalent kristal dediğimiz neydi bakın? Elmas, grafit ve kuvarstı arkadaşlar. İyonik kristal dediği nedir arkadaşlar? Bakın potasyum klorür iyonik bir kristaldir. Moleküler kristal dediği de arkadaşlar bakın kuru buz yani karbondioksitin katı halidir arkadaşlar. O zaman eşleşmem ne oldu? bir B, iki C, üç A. bir B, iki C, üç A'yı sağlayan arkadaşlar bakın anamur oldu. Beşinci sorumuz arkadaşlar amorf katılar ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor bize. Grafit, elmas, kuvars bu katılara örnek olarak gösterilebilir diyor. Hayır arkadaşlar bunlar neydi? Bakın kovalent katı türleriydi arkadaşlar bunlar. Elmas, grafit kovalent katı türüydü. Yanlış. Sıvı veya sulu fazla elektrik akımını iletirler. Hayır arkadaşlar bunlar elektrik akımını iletmezler. Tanecikleri düzensiz bir şekilde gelişigüzel istiflenmiştir. Evet doğrudur. Gelişigüzel istiflenmiştir arkadaşlar. Belirli bir geometrik şekilleri yoktur diyoruz. Cevabımız Bingöl oldu. Bir diğer sorumuz arkadaşlar yine aşağıda formülü verilen katılardan hangisinin türü yanlış belirtilmiştir diyor. Hemen bakıyorum. Elmas arkadaşlar kovalent bir katıdır. Doğrudur.
B şıkkını geçiyorum. Bakır arkadaşlar metalik bir katıdır. Doğrudur. H iki O moleküler bir katıdır. Doğrudur. Magnezyum oksit iyonik bir katıdır. Doğrudur. Arkadaşlar bakın burada şeker molekülü var. Şeker molekülü kovalent değildir arkadaşlar. Yanlıştır. Peki doğrusu nedir? Moleküler katıdır arkadaşlar. O yüzden yanlış olan şıkkım B şıkkı oldu. Evet, bir diğer sorumuz arkadaşlar. Hemen bakıyorum. X, Y, Z katıları ile ilgili arkadaşlar bilgiler verilmiş. Buna göre X, Y, Z katıları aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor bize. Hemen bakıyorum. X katı halde elektrik akımını iletmiyor. Sıvısı ve sulu çözeltisi elektrik akımını iletiyor. Nedir arkadaşlar? Hemen diyorum ki bu bir iyonik katıdır arkadaşlar. İkincisi kovalent diye belirtmiş zaten, kovalent kristaldir. Z ise elektriği elektron denizinde serbest hareket eden değerlik elektronları iletir demek arkadaşlar. Bize metalik katı olduğuna işarettir. Şimdi o zaman ben demek ki X katısı iyonik katı arayacağım şıklarda. Y kovalent kristal arayacağım. Z için de metalik kristal arayacağım. Şimdi hemen X'ten başlarsam X ne dedik? İyonik katı olacak. Sofra tuzu evet iyonik katıdır. Buz arkadaşlar H iki O molekülerdir gitti. Grafit kovalenttir gitti. Elmas kovalenttir gitti. A ve E şıkkı kaldı. Şimdi Y ile devam edersem kovalent kristaldir diyordum. Kovalent kristal bakıyorum hemen. Elmas kovalent kristal okey. Ama grafit de kovalent kristal. Burada herhangi bir şey belirleyici çıkmadı. Z'ye bakıyorum, metalik kristal arıyorum. Şeker nedir arkadaşlar? Şeker molekülerdir. Metalik olan burada demirdir. Dolayısıyla cevabım E şıkkı oldu. Evet, bir diğer sorumuz arkadaşlar. Yukarıda cam ve elmas katıları verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor arkadaşlar bize. bir. Cam belirli bir erime noktasına sahip değildir diyor arkadaşlar. Evet, cam bir amorf katıdır arkadaşlar bakın. Cam amorf katı olduğu için belirli bir erime sıcaklığına sahip değildir. Elmas kovalent katıdır arkadaşlar. Evet doğrudur. Bakın buradaki elmas arkadaşlar kovalent katıdır. Doğru bir bilgidir. Cam ve elmas kristal katılar sınıfında yer alır. Hayır arkadaşlar. Tamam, elmas kristal katıdır ama cam amorf bir katıdır. Bu bilgi yanlıştır arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım B şıkkı oldu arkadaşlar. Evet, katılar konusu bu kadar arkadaşlar. Ee, mutlaka bu konudan sonra hemen testlerinizi çözmenizi istiyorum. Ve bir sonraki videomuzda sıvılarla devam edeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.